Evet çocuklar, meslekler konusuna devam ediyoruz. Babalar günü yaklaşıyor. Şimdi herkes sırayla babasının mesleğini anlatacak. Ali'cim, hadi senle başlayalım.
Benim babam fırıncı. Çok güzel ekmekler yapar. Hatta bu yılki doğum günü pastamızı birlikte yaptık. Benim babam harikadır.
Benim babam ambulans şoförü. Eve geldiğinde hep oyun oynarız. O çok eğlencelidir.
Babamla beraber akşamları hiç ders çalışamadık.
Ben doğum günlerimi hiç babamla beraber kutlayamadım.
Ama o çok çalışkandır.
Ama o bir kahramandır.
Babam.
Efendim kızım.
Babalar günün kutlu olsun. Benim kahraman babam. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım kızım benim.